Bugünkü tarif benim için sadece bir profiterol değil, küçük bir anı. Daha 6. sınıftayken okulda bir yardım kermesi düzenlenmişti ve ben ilk kez mutfağa girip profiterol yapmıştım. Nasıl yaptım, o cesareti nereden buldum inanın hiç bilmiyorum. Ama ortaya öyle güzel bir şey çıkmıştı ki öğretmenim daha kermese koydurmadan bütün borcamı direkt satın almıştı. O yüzden profiterolün yeri bende ayrıdır. Üniversite zamanları hariç dışarıdan yediğimi hatırlamıyorum zaten. Bütün tarifi detaylı bir şekilde aşağıya zaten yazacağım. O yüzden pataşu tarifini kaçırdık diye telaş yapmayın. Şimdilik kremaya geçelim. Krema için önceden kuru malzemelerle sütü iyicene çırpıyoruz ki pişirirken topaklanma olmasın diye. Pişirirken de sürekli karıştırıyoruz ama arada 1-2 dakikada katılaşmasına izin vererek. Ayrı bir kaseye aldığımız kremamız birazcık ılıdıktan sonra krem şanti ve birazcık sütle tekrardan çırpıyoruz. Bir yandan da çikolata sosumuz için tüm malzemeleri tencereye alıyoruz. Öncesinde iyicene karıştırıyoruz ki pişerken topaklanma olmasın. Bu zaten yazılı olmayan bir kural gibi. Pişirirken de ara ara katılaşmasına izin vererek dibine kaptırmadan karıştırıyoruz sonrasında. Kaynadıktan sonra birazcık tereyağı ekliyoruz. Bir de çikolatamızı ekliyoruz. Ben zaten birazcık katı yapıyorum ki sonrasında sütle açmak için daha böyle kıvamlı güzel oluyor. Bir de soğumasına da yardım ediyor soğuk süt. Pataşu hamurumuza bakıyoruz ki ılındı mı yoksa yumurtalar içinde pişebilir. Evet, ılınmış. Yumurtalarımızı tek tek kırıp iyicene yedireceğiz. Burayı birazcık hızlandırıyorum. Çünkü aynı işlemleri yaklaşık 5-10 dakika yapacağım. Bunu hamur makinesinde de yapabilirsiniz. Ben üşendiğim için elimle yapmayı tercih ettim. Sonrasında pataşu hamurumuzu sıkma torbamıza alıyoruz. Evet, kıvam bu şekilde olacak arkadaşlar. Siz krema torbanızın ucunu sadece keserek de şekil verebilirsiniz. Bir duyu takmak zorunluluğu yok kesinlikle. Kafanıza göre. Evet, burada da bir şeyler deniyorum. Pataşu hamuruna pancar unu koyarsak ne olur adlı çalışma. Sonucunu merak ediyorsanız yorumlarda sorunuz. Çünkü göstermiyorum ne olduğunu. Şunların tatlılıklarına bir bakın ya. Evet, aradığımız çıtırlık tam olarak böyle. Dışı çıtır, içi ise boş. Böyle.
Kremamızı sıkma torbasına alıyoruz. Ama ben burada yanlış duyu tercihi yaptım. Siz yapmayın. O yüzden ben kaşıkla yerleştirmek zorunda kaldım. Uğraşmamak için. Böyle de iyi oluyor yani. Yani 6. sınıftayken duyu kullanmamıştım. Kaşık kullanmıştım zaten. Çikolata sosumuzu da dediğim gibi sütle açıyoruz. Bu aradığımız kıvamı burada elde edeceğiz zaten. Evet, kıvam tam olarak böyle. Sadece bir kere evde yapın. Dışarıdan bir daha asla yemeyeceksiniz. Kafanıza takılanları, merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Onun dışında beğendiyseniz beğenmeyi, yeni tarifleri kaçırmamak için de abone olmayı unutmayın. Sevgiyle hoşça kalın.